Hazinenin gizemi, Kaptan Alfred. Bir zamanlar uçsuz bucaksız okyanusun ortasında sislerle kaplı bir ada vardı. Bu ada Hazine Adası olarak biliniyor ve sayısız efsaneye konu oluyordu. Söylenenlere göre bu adanın efsanevi korsan kaptanı Kılıç Dişli Gregor'un sakladığı bir hazine bulunuyordu. Ancak tehlikeli tuzaklarla dolu olan bu hazineyi ele geçirmeyi hiçbir cesur yürek başaramamıştı. Bir gün Kara Tüy isimli cesur bir korsan gemisi Hazine Adası'nın yerini yaklaşık olarak belirledi. Geminin kaptanı Alfred gözü pekliğiyle tanınır ve yıllardır Gregor'un hazinesini bulmayı hayal ederdi. Mürettebatıyla birlikte ada kıyısına yanaştıklarında Alfred elindeki eski ve yıpranmış bir haritayı inceledi. Harita adanın tehlikeli unsurlarını ve hazinenin saklı olduğu mağarayı işaret ediyordu. Ancak bir uyarı vardı. Sadece kalbi cesur olanlar geçebilir. Alfred kendisine güvenerek ilerlemeye başladı ama mürettebatı sık sık endişelerini dile getiriyordu. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe ağaç dallarına dolanmış sarmaşıklar ve ayaklarının altında kaynayan toprağın onlara zorlu bir yolculuk vaat ettiğini düşündüler. Ancak Alfred yanındaki bıçağıyla yolu açtı ve cesaretiyle ekibine moral verdi. Bir süre sonra haritadaki bir uyarı dikkati çekti. Taş muhafızların testisine hazır ol. Büyük bir kayanın üzerinde işlenmiş eski yazıtların olduğu bir alana geldiler. Taş muhafızlar insan şekilli oyulmuş dev heykellerdi ve kımıldamadıkları halde üzerlerinden bir tehdit hissi yayıyorlardı. Haritadaki bilgilere göre bu muhafızların sırrını çözmek için doğru sembolleri seçmek gerekiyordu. Yanlış bir hareket heykellerin canlanmasına ve yolculuğun son bulmasına neden olabilirdi. Alfred dikkatle sembolleri inceledi. Uzun bir sessizlikten sonra elini bir sembolün üzerine koydu ve taş zeminde yankılanan bir tıkırtı duyuldu. Doğru seçim yapmıştı. Muhafızlar geri çekildi ve yerde gizli bir geçiş belirlendi. Geçidin sonunda büyük bir mağara vardı. Mağaranın içinde göz kamaştırıcı bir manzara sunuluyordu. Altınlar, mücevherler ve paha biçilemez hazineler. Ancak mağaranın ortasında dev bir deniz canavarını andıran taş bir yaratık hareketsiz yatıyordu. Canavara ait yazıt, hazineye sahip olmak isteyenin bir bedel ödemesi gerektiğini söylüyordu. Alfred hatırlamadan altın bir yüzük bırakmaya karar verdi. Yüzük bırakıldığında yaratık hafifçe kıpırdandı ve sonra tamamen hareketsiz hale geri döndü. Hazine artık onların olmuştu. Alfred ve mürettebatı gemilerine dönerken okyanusun turuncu ve altın rengine boyandığını izlediler. Her biri hayatta kalmanın ve zaferin coşkusunu yaşıyordu. Ancak Alfred gökyüzündeki yıldızlara bakarak mırıldandı. Her hazine doğru bir yürekle daha değerlidir. Böylece Hazine Adası bir kez daha sırlarını fısıldayarak sessizliğe büründü. Ama bu sefer bir grup cesur yürek tarihe adını kazımıştı.